Bütün sevdiklerinizle sohbetinizi ve sofranızı tatlandırmak için size bir önerimiz var. Tatlı yiyip tatlı konuşmak için lokum gibi bir lokma tatlısı yapmaya ne dersiniz? Tarçınlı lokma tatlısı için malzemelerimiz: yarım paket kuru maya, üç yemek kaşığı yoğurt, iki buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta, iki adet karanfil, antep fıstığı, tarçın, su. Şerbeti için üç su bardağı toz şeker, çeyrek limon, iki su bardağı su, kızartmak için sıvı yağ. Geniş bir kaba koyulan unun ortası açılır. Kuru maya dökülerek suyla eritilir. Eriyen mayanın üzeri unla örtülerek mayalanmaya bırakılır. Maya kıvama gelince yumurta kırılıp su ilave edilir ve yoğrulur. Hamur bir süre dinlendirilir. Bu zaman zarfında şerbet hazırlanır. Tencereye iki su bardağı şeker, iki su bardağı su ve çeyrek limon koyularak kaynamaya bırakılır. Şerbet kaynayınca bir kenara alınır. Dinlenen hamur elde sıkılır ve bir kaşıkla top şeklinde alınıp kızgın yağa atılır. Kızaran lokmalar hemen şerbetin içine koyulur. Kısa süre şerbette bekleyen lokmalar tabağa alınıp üzeri antep fıstığı ve tarçınla süslenir. Tarçının iştah açan kokusu lokmayla birleşen tatlımız servise hazır. Afiyet olsun.